Gökyüzü teknolojisini yere indirgediğimiz bilimin yer haline hoş geldiniz. Bugün sizlerle en sevdiğimiz derslerden birisi olan fizik dersindeki itme momentum konusuna deney ve gözlemle yaklaşacağız. Fakat öncelikle bu konu hakkında biraz bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Sonra deneylere geçelim. Yumurtayı bu noktada tuttuğumuzda yumurtanın zeminden belli bir yüksekliği vardır. Ve bu yüksekliği her bir kitaba 1 MGH dersek şu an toplamda 5 MGH'lik bir yüksekliği vardır. Ve yumurtayı bu noktadan serbest bıraktığımız anda 5 MGH'lik enerjiyle yere düşmeye başlar. Örnek veriyorum. Şu an düştü, bir kademe düştü, 1 MGH, bir kademe daha düştü, 2 MGH, bir kademe daha düştü, 3 MGH'lik bir şu an enerjisi var. Yere düşerse bu noktadan 3 MGH'e düşer. Tabii biz düşürmeyeceğiz şimdi. Çünkü deney yapmıyoruz. Deneye birazdan geçeceğiz. Öte yandan bunun eğer yere düştüğünde bütünlüğünü korumak istiyorsak iki tane şey yapabiliriz. Ya bunun potansiyel enerjisini kısacağız. Şu 4 kitabı alacağız, sola koyacağız ve bunu öyle yuvarlayacağız. Bakın hiçbir şey olmuyor. MGH birçok. Biraz çatlamış olabilir. Kuvveti bu kadar azaltabilirsiniz. İkinci yolu da bunun yüzeyle olan etkileşim süresini arttırınca bunu yumurtayla değil şeyle örnekleyelim, daha kolay olacak. Parkurcuların atladıktan sonra yuvarlanmasının sebebi oradaki etkileşim süresini arttırmak. Böylelikle gücü yayıyorlar ve böylelikle daha az hasarla kurtuluyorlar. Ya da uzun atlamacıların asfalt değil de kuma atlamasının sebebi de bu aslında. Temelinde bu dinamikler yatıyor, fizik kuralları yatıyor. Bu yumurtayı buradan atarsak eğer şu noktadan, tam o noktadan itibaren kırıldı, çatladı. Şu an hiçbir şey olmadı. Biraz daha yüksekten bırakırsak. Peki 6 MGH'lik bir yerden bırakırsak ne olur? Bir tane daha kitap koyalım. Mesela şu noktadan bırakırsak ne olur? Onu ölçelim. Yumurta öldü. 10 MGH'lik bir yerden atarsak ne olur? Oy. Yumurta kabuğunun dışına çıktı. Çünkü verdiğimiz enerji, yani zeminin ona uyguladığı enerji bizim attığımız enerjiden büyüktü ve o moleküller birbirine tutunamadı. Demin attığımız yükseklikte 10 MGH'lik kitaplarımız yine burada duruyor. Demin yumurtamız 10 MGH'de dışarı fırlamıştı. Şimdi etkileşim süresini arttırmak için zeminle etrafına selpak sardık, böyle bir top. Şimdi bu aynı yükseklikten bırakacağız. Bakalım sonuç ne olacak?
Evet, açıyoruz deneyimizi. Hop, bakalım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi sadece çatlama olmuş. Şöyle yakından gösterelim. Sadece çatlamış. Demin yumurta dışarı fırlamıştı. Buradan da etkileşim süresinin önemini görüyoruz. Bu yumurtayı kenara kaldıralım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kağıt torbasının içine bir tane ambalaj lastiğiyle koyduk. Aynı yükseklik hiçbir kuvvet uygulamadan sadece yükseklik enerjisinden yararlanarak aynı yerden bırakacağım. Bakalım kağıt ile doladığımız zaman etrafını nasıl bir tepki verecek, izliyoruz. Yumurta hala sağlam. Biraz o zaman abartalım. Onu her kitaba 1 MGH demiştik. Şimdi buna bir 3 MGH'den ekleyelim. Biraz daha ekleyelim ya. Şimdi bu 5 kitap alıyor arkadaşlar. Yani toplamda 18 MGH'lik bir yükselti yaptık. Şu kutunun ölçüsüyle birlikte. Şimdi 18 MGH yükseklikten yere doğru bırakıyoruz. Bakalım ne oldu? 18 MGH'den bıraktık bizim deneyimize göre. Tabii bu resmi rakamlar değil yani. Hop. Ve bakıyorsunuz yumurtada çatlak yok. Yani ne yapıyoruz? Bundan sonra yumurta almaya giderken yanımıza da 6 tane A4 kağıdı götürüyoruz böyle. Sarıp geliyoruz.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, şimdi deneyimizi biraz değiştiriyoruz ve süngeri kullanacağız. 18 MGH yükseklikten atıyoruz. Şunu gördük. Bu buraya zıpladığında bir şey olmuyor. Ama zemini tahta şey yaparsanız tak diye kırılıyor. Böyle bir açıklık verdi. Çığlı yumurtaya benzedi. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik en güzel deneyimize. Şimdi yere koyduğumuz zemini değiştirdik. Bu sayede zemin artık yumuşak bir zemin. Ve yine 18 MGH bizim ölçümlerimize göre biz öyle varsayıyoruz bunu. Sert zemine değil, bu sefer yumuşak bir zemine yumurtamızı bırakıyoruz. Ve yumurtamız gördüğünüz gibi hala sağlam. Ve burada bir oyuk açtı. Şöyle bir daha deneyelim. Daha yüksekten deneyelim. Bakın hala bir sorun yok. Şimdi daha yüksekten deneyeceğim. Tam gelecek birazdan.
Yumurtanın sonunu da gösterelim.
Zıplamasa daha iyi sonuçlar alabilirdik arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi zemini böyle bir şey yaptık. Ve şöyle ev yapımı bir paraşüt. <laughs> Buradan artık kaç MGH bilmiyorum. Kitaplarla da ölçmedim burayı. Buradan ölçüyoruz. Atıyoruz. Attım.
Hala sağlam, tek tabanca. 3, 2, 1. Şimdi. Pat. Ne oldu? Kameraman git bakayım. Ah be. Şaşırdık. Kırılmış. Evet arkadaşlar. Buradan gördüğünüz şey, evde paraşüt yapmayın. Bir çocuğa yaramıyor. Daha yüksekten atlayacaksınız. Hiç koruyucu olmaz özellikle. İkinci anlayacağınız özellik, yumurta yüksekten düşerse kırılıyor. Bunu da biliyorsunuzdur zaten. 3. Zemini pamukla yaparsanız siz bile atlayabilirsiniz ama ben atlamayacağım.